Hazır kamerayı tam aynı yere kurmuşken kameraman kardeşlerime durun dedim, bozmayın dedim. bin dokuz yüz ellilerden otuz küsur sene öncesine bin dokuz yüz on dokuza gidelim. Yine aynı açı fakat aradan geçen kırk yıl gibi bir zaman farkı. Takvimler bin dokuz yüz on dokuz. Bugün turist olarak ülkemize gelen ve bizim varlıklarından son derece mutlu olduğumuz Avrupalı turistlerin dedeleri maalesef bin dokuz yüz on dokuzda bugün torunları gibi masum bir, e, şekilde ve masum niyetlerle gelmediler. Bu ülkeyi işgal etmeye geldiler. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda bir anlaşma imzalandı. Mondros Ateşkes Antlaşması. Bu anlaşmanın gereği, yedinci maddesi gereği ülkenin her santimi Anadolu'da üç beş tane vilayet hariç, Ankara bunların başkentidir. Türkiye paramparça edildi ve paylaşıldı. İşte bin dokuz yüz on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki bu milletin, bu ülkenin, bu toprakların, bu devletin işgali iliklerine kadar hissettiği ve düşmandan kurtulmak için bir kurtuluş savaşı, bir milli mücadele verdiği dönemdir. Başındaki Başkomutan Mustafa Kemal Paşa ile birlikte bu millet tek vücut olmuş ve bu işgallere, bu dirence, bu düşmanlığa karşı gelmiştir. Niye anlattım bunu? Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf bin dokuz yüz on dokuza ait. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıkmış mı? Bilmiyoruz. Ne durumda, nerelerde, Erzurum'da mı, Sivas'ta mı? Nerede bilmiyoruz. Çünkü herhangi bir ay vermiyor. Sadece fotoğrafta bin dokuz yüz on dokuz diyor. Bu ülkenin, bu vatanın, bu toprakların işgalden kurtulmak için çırpındığı günlerdir. Ve şu an görmüş olduğunuz fotoğraf, şu an görmüş olduğunuz görüntü bin dokuz yüz on dokuza ait yüz beş yıllık görüntü maalesef bize o kötü işgal yıllarını hatırlatmaktadır. Yine ahşap. bin dokuz yüz ellili yıllarda, yani bir önceki fotoğrafta görmüş olduğunuz gibi ahşap bir İstanbul. Betona bulanmamış, betonla zehirlenmemiş bir İstanbul görüyoruz. Ve bu İstanbul, e, aslında güzel bir İstanbul. Sizi yüz beş yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyoruz.
bin dokuz yüz on dokuzlardan yaklaşık olarak kırk yıl bugüne gelelim. Yine net bir tarih yok. bin dokuz yüz altmışlar güzel bir görüntü. Nelerin olduğunu ve nelerin olmadığını gösteren güzel görüntü. Eğer Ayasofya'nın şu an görmüş olduğunuz iki minaresi ve Ayasofya'nın kubbesinin yarısına yakınını görmesek bu açının bu fotoğraf olduğuna inanmayabiliriz. Ama bu cami Ayasofya, görmüş olduğunuz iki minare ve iki minarenin caddeye açıklığı tam olarak bize bu fotoğrafın tramvay yolundan çekildiğini göstermektedir. Aslında bu fotoğrafın orijinal yeri on beş yirmi metre gerisi ve şu an tramvay oradan geçiyor. Biz o tramvay yoluna giremeyeceğimiz için o tramvay yolunun on beş yirmi metre ileriye doğru geldik ve arkamızdaki görüntüyü bularak size bu fotoğrafı göstermek istedik. Bir dakika. Ama şimdi bir problem var. Peki ne o problem? Bu fotoğrafta yani altmış sene yaklaşık olarak altmış dört diyelim. altmış dört sene önce çekilen fotoğrafta ahşap binalar var. Ama iki bin yirmi dörtte bina falan yok. Yalnızca bir direk var. Direk dersek eğer buna ki demeyelim. Ne bu? Dostlar çok basit. Burada bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir restorasyon yapıldı. Beşir Ağa su terazisi şu an görmüş olduğunuz on sekizinci yüzyıldan kalma Beşir Ağa su terazisi. Altında bir sarnıç var. Ne o sarnıç? Çok basit. Justinian sarnıcı ya da bizim dünyamızdaki adıyla Yerebatan sarnıcı. Buraların altında bir sarnıç var. O sarnıçtaki suyun çekildiği su terazisi Beşir Ağa. Hemen yanında bir çeşme. Fakat buralarda yani geri geri gittiğimde göreceğiniz şu bölümde Milyon Taşı bulunmakta. Aslında ben şu an teknik olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çekilen bu fotoğraftaki evlerden birindeyim. Ben şu an biraz daha geri gidersem tam olarak o evdeyim. O evden Şu an fotoğrafta gördüğünüz evden çıkayım mı? İşte şimdi o evden çıktım. Sokağa geldim. Ben şu an sokaktayım. Evi terk ettim. O evlerin, yani sizin şu an fotoğrafta görmüş olduğunuz evlerin altında meğerse binlerce yıllık dünyanın merkezini ifade eden milyon taşının bulunduğu yapı varmış. Zaten şu an ekranlarınızda. Bu yapının üzerine binalar kurulmuş. O binalar kaldırılınca altından bu çıktı. Bu yüzden sevgili dostlar iki bin yirmi dörtlerde Beşir Ağa Su Terazisi ve Milyon Taşı'nın kalıntıları varken bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Beşir Ağa Su Terazisi'nin önündeki ve bu yapıların, bu arkeolojik kazı çalışmalarının bulunduğu, e, inşaat alanının üzerinde binalar, sizin görmüş olduğunuz ahşaplar görülmektedir. Ayasofya olanca güzelliğiyle o günde bugün de karşımızda arzı endam etmektedir.